Bu bölümde çözeceğimiz sorularda arkadaşlar bir kümenin bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlı alt küme sayısını nasıl buluruz onu bilmemiz gerekiyor. Veya işte iki elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde şu harf bulunur, şu harf bulunmaz gibi e, soru kalıplarını bilmemiz gerekiyor. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için. Tabii biz yine ders boyunca onları da hatırlatarak anlatmaya çalışacağız. A kümesinin bir elemanlı alt kümelerinden seçilen bir tanesinde A elemanının olma olasılığı kaçtır? Şimdi A kümesinin bir elemanlı alt kümelerini yazalım bakın. Ne olacaktır? A'dır, B'dir, C'dir, D'dir ve de E'dir. Artık yazmaktan zor geldi bakın. A, B, C, D, E. Ne diyor bana? Seçilen bir tanesinde A olma olasılığı. Toplam durum kaç? beş. A olma olasılığı nedir? bir bölü beş diyoruz. Peki bir elemanlı alt küme sayısı tamam yazdık kolaydı ama iki elemanlı üç elemanlı falan sorsaydı ne yapacaktık? Bakın olayımız şu. beş eleman içerisinden bir elemanı beşin birli kombinasyonu şeklinde seçeceğiz. O da nedir? beştir diyoruz. Buraya da dikkat edin. Ders boyunca zaten bu tarz sorular çözeceğiz. Biraz daha zorlaştırarak gideceğiz şimdi. A kümesinin iki elemanlı alt kümelerinden seçilen bir tanesinde A elemanının olma olasılığı kaçtır? Şimdi tüm durumu bulalım. Tüm durum nedir? beş elemanlı bir kümeden iki elemanlı alt kümeleri seçme. O da nedir? beşin ikili kombinasyonu. beşin ikili kombinasyonu nedir arkadaşlar? ondur diyoruz. Bunu bulduk. Peki bizden istenilen ne, ona bakalım. İstenilen diyelim. İstenilen şu. Bir tanesinde A elemanının olma olasılığı. iki elemanlı alt kümeler demiştik. A elemanı muhakkak olacak bakın. Benim kaç tane elemanım vardı? A, B, C, D, E değil mi? A muhakkak olacak. Geride dört tane elemanım kaldı. Benim kaç tane elemana ihtiyacım var? Bir tane elemana ihtiyacım var. dördün birli kombinasyonu diyoruz. O da nedir? dört. Olasılık istenilen bölü tüm durumdu. dört bölü ondan cevabımız iki bölü beş olacaktır diyoruz. A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinden seçilen bir tanesinde A elemanının olma olasılığı nedir? Tüm durumu bulalım arkadaşlar. beş elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısını beşin üçlü kombinasyonu ile bulabiliriz. beşin üçlü kombinasyonu nedir? ondur. Nasıl bulunurdu? beş çarpı dört çarpı üç bölü üç faktöriyel. Cevabımız ondur diyoruz. Peki bizden istenilen ne, ona bakalım. İstenilen durum eşittir.
üç elemanlı alt kümeler diyor. üç elemanı çiziyorum bakın. Ne olacakmış üç elemanlı? Bir tanesinde A olma olasılığı. A muhakkak olacak. A gitti. Geriye kaç tane elemanım kaldı benim? dört. Kaç taneye ihtiyacım var? iki. O zaman dördün ikili kombinasyonu diyorum. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki faktöriyel. O da nedir? altıdır. Peki olasılık neydi? İstenilen bölü tüm durumdu. altı bölü ondan cevabımız üç bölü beş olacaktır diyoruz. A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinden seçilen bir tanesinde A elemanının bulunup B elemanının bulunmama olasılığı kaçtır? Şimdi üç elemanlı alt kümelerinden diyor. Bunların içerisinden seçeceğim. O zaman tüm durumu bulayım ben. Tüm durumu nasıl buluyordum? Kaç tane elemanı var benim kümemin? beş tane. Bize neyi soruyor? üç elemanlı alt kümeleri soruyor. beşin üçlü kombinasyonu. beşin üçlü kombinasyonu nasıl buluyorum? beş çarpı dört çarpı üç bölü üç faktöriyel. Cevabım ne olacaktır? on olacaktır diyorum. Peki. İstenilen duruma bakalım şimdi. Ne istiyor benden? üç elemanlı alt kümeler dedi. Diyor ki A elemanının bulunup A elemanı olacak. A'yı getirdim buraya yazdım. B elemanının bulunmama. B'yi sil at diyor. B gelemez diyor. Şimdi benim kaç tane elemana ihtiyacım var? iki tane elemana ihtiyacım var şuralara. Peki eleman seçebileceğim kaç tane eleman var? üç tane eleman var. Ben bu üç eleman içerisinden iki tane seçmem lazım. Ne diyorum? üçün ikili kombinasyonu. üçün ikili kombinasyonu nedir arkadaşlar? üçtür diyorum. Peki olasılık neydi? İstenilen bölü tüm durumdu. Hemen geliyorum. İstenilen durum sayısı üç, tüm durum on. Cevabımız üç bölü on olacaktır diyoruz. A kümesinin dört elemanlı alt kümelerinden seçilen bir tanesinde A ve B elemanının bulunup C elemanının bulunmama olasılığı kaçtır? Şimdi tüm durum bulalım arkadaşlar. A kümesinin eleman sayısı kaç? sekiz. A kümesinin eleman sayısı eşittir sekiz. Ben sekiz elemanlı bir kümeden dört elemanlı alt küme sayısını nasıl bulabilirim? sekizin dörtlü kombinasyonu değil mi? sekizin dörtlü kombinasyonu nasıl buluyorum? sekiz, yedi, altı, beş. dört tane rakam yazıyorum. Bölü alttaki sayının faktöriyeli. dört faktöriyel. dört faktöriyel yirmi dörttür. altı kere sekiz kırk sekizdir. iki oluşur bakın burada. iki kere yedi on dört çarpı beş yetmişi elde ediyorum. Tüm durum yetmiş. Yani A kümesinin yetmiş tane dört elemanlı alt kümesi var. Peki istenilene bakalım şimdi. Ne istiyor bizden? dört elemanlıydı bizim alt kümelerimiz. Öncelikle onu yazıyoruz.
Diyor ki bize A ve B elemanının bulunup, ikisi bulunacak. A ve B bulunacak. C elemanının bulunmama. A ve B'yi getirdim buraya yazdım. C elemanının da bulunmasını istemiyorum. Geriye kaç tane elemanım kaldı burada? beş tane. Benim kaç tane elemana ihtiyacım var? iki tane. beş eleman içerisinden iki elemanı beşin ikili kombinasyonu şeklinde seçebilirim. beşin ikili kombinasyonu beş çarpı dört bölü iki faktöriyel, o da eşittir on. Olasılık neydi? İstenilen bölü tüm durum. Yani on bölü yetmiş. O da nedir arkadaşlar? bir bölü yedidir diyoruz.